Peeling için uygun mevsim tabii çok önemli bir konu. Çünkü peeling demek cilt üstündeki tabakayı soymak demek. Cilt üstündeki tabakayı soyduğumuz zaman cilt dışarıdaki etkenlere karşı daha hassas oluyor. Yani güneşe karşı daha hassas oluyor. Dışarıda yağmur, kar veya çok fazla bir soğuk varsa daha hassas oluyor. Dışarıda solaryum gibi bir odaya zaten girmeniz söz konusu olmuyor. Dolayısıyla peeling yaparken mevsimleri çok iyi seçmemiz gerekiyor. En uygun mevsimler bizim için sonbahar, kış ve yazdan önceki, yani Haziran'dan önceki aylardır. Eğer kişi Haziran'a kadar güneşe girmediyse ve solaryuma girmediyse. Bazı kişiler maalesef Türkiye'de solaryuma girmeye çok erken başlıyor. Şubat ayından sonra, Mart ayından sonra solaryuma giriyor veya güneşe giriyor veya kayağa gidiyor. Kayaktan sonra tabii cildi çok bronz oluyor. Peeling yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta cilt renginin kendi renginde olması, yani güneş yanığının olmaması, bronz olmaması ve solaryum etkisinin olmamasıdır.